Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni dersimize. Bugün inşallah sizinle birlikte e, soru çözümü dersi işleyeceğiz. Bugün fiili muzari'nin hem nasıb hem cezim, cezim durumuyla alakalı sorular çözeceğiz. Hem ef'ali hamse konusuyla alakalı sorular çözeceğiz. Malumunuz biz nahiv dersinde ne dedik? Ef'ali hamse aslında bir fiili muzari'tir. Bu fiili muzari'ten farkı ne? Ef'ali hamse. Ef'ali hamse normal harekelerle i'rab etmiyoruz. Bunlar harflerle. Yani ya nunun kalmasıyla ya nunun düşmesiyle. Raf' durumunda nun kalıyor. Nasıb ve cezim durumunda nun düşüyor. Ama normal fiili muzariler raf' durumunda alametleri damme, nasıb durumunda alametleri fetha, cezim durumunda alametleri sukun. Şimdi ef'ali hamse nedir? Her zaman diyorsunuz beş fiil. Evet. Tansurani, yansurani, yansuruna, tansuruna, tansurine. Eyvallah. Ama ef'ali hamse bir tanımı vardır. Vavul cema'a ile ya da eliful isneyn ile ya da ya'ul muhatabe ile birleşen fiili muzari'tir. Ona ef'ali hamse diyoruz. Evet. Sorularımızda başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz İmla el farag fil cümle. Cümledeki boşluğu doldur. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bu tuhibbine var ya, bunu gördüğümüz zaman burada ne anlıyoruz? O zaman buradaki ne? Bayan bir muhataba var değil mi? Tuhibbine, sen seviyorsun. O zaman bu cümle kime söylenir? Bir bayana söylenir. Değil mi? Şimdi bakın yeteraddedani, şimdi bu iki kişi e biz tuhibbine mufrad.
Evet hocam.
O zaman A yanlış, B yanlış, D yanlış, E yanlış. Doğru cevabımız C. Bu kadar. La teteraddedi, tereddüt etme. Kararsız kalma, tereddüt etme. Fit ta'biri, anlatımda an meşairiki ticahe men tuhibbin. Yani sevdiğin kişi duygularını ona anlatmak konusunda tereddüt etme. Evet. Ve buradaki nun neden düştü? Çünkü bu la nahiyel cazime arkadaşlar. Ve bu efali hamselerden, o yüzden nunu düşmüş. İkinci soruya geliyoruz arkadaşlar. İhtari cümle sahiha. Doğru cümleyi seçiniz diyor. Şimdi Len yetrukani. Şimdi arkadaşlar bu efali hamselerdendir. Çünkü buradaki fiili muzarimizle eliful isneyn birleşti. Ve bu nasıl durumunda? O zaman bunun düşmesi lazım. O zaman bu yanlış. Doğru cümlemiz bu değil. Şimdi el musaadat yardımlar lem tasilne henüz ulaşamadı ilel mekani ba'di. Evet. Daha yardımlar daha yere ulaşamadı. Evet. Şimdi burada arkadaşlar lem tasilne yoksa lem yasilne. Şimdi tasilne siz. Yani muhatap karşımızdaki bir şey olacak. Ama burada yardımlar hakkında bahsediyor değil mi? O yüzden el musaadatu lem yasilne demesi lazım. O yüzden B yanlış. Doğru cümlemiz bu değil. Şimdi el mumarridatu lemma yerci'ne ilel buyut. Hemşireler henüz evlerine dönmediler. Burada herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Evet. Ve buradaki fiili muzarimiz arkadaşlar bu afali hamselerden değil. Yani bazen böyle diyorlar. Burada lemme var. E, lemme cezm harfi. O zaman bunun düşmesi lazım. Hayır arkadaşlar. Bu afali hamselerden değil. Neden? Çünkü buradaki vavul cema'a yok. Eliful isneyn yok. Bir de ya'ul muhatabe de yok. Bu fiili muzaritir. Mebnidir arkadaşlar. Mebnidir. Evet. Neden mebni? Ben size söyledim. Çünkü onunla nun-i nisve birleşmiş. Sukun üzerinde mebni. Evet. Şimdi ya şebbatu. Ey genç kızlar. Gecede evlerinizden çıkmayın. Ama buradaki la yahrucne. Burada ne demesi lazım? La tehrucne olması gelecek. Olması gerekir. E çünkü yahrucne onlar. Ama buradaki muhatap gençleri sesleniyor. O yüzden bu yanlış. As-sadikani len teteahhara. Hayır, len yeteahhara olacak. İşte teteahhara karşımızdaki kişiler. Buradaki iki arkadaştan bahsediyor. O yüzden o da yanlış. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Ne diyor bize? İmla el farag fil cümle. Evet. Yusaid yardım ediyor. El kebiru büyük, as-sagira küçük. Büyük küçüğe yardım ediyor. Şimdi en, li, hatta, li enne, key. Buradaki arkadaşlar ne? En uygun olan emir değil mi? Yani büyük küçüğe yardım etsin.
Hangi edat bu anlam verir? Li. Aynen. Li yusa'id el kebiru sagira. Evet, labu lamul emir. Ve fiil muzari'miz meczum oluyor. Şimdi imla el farag fi cümle. Boşluktaki cümledeki boşluktaki doldur diyor. Ya eyyüheşşebab. Ey gençler, fi'ş-şevari'il muzdahime. Kalabalık caddelerde. Ne? Şimdi buradaki gençleri seslendiği olduğu için muhataplardır değil mi? O zaman bakın la yel'abna olmaz. La yel'abu olmaz. La tel'abi bu mufrad. Değil mi? Şimdi bak gençler diyor. Genç demiyor. Ya eyyüheşşab demiyor. Ya eyyüheşşebab. Bu mufrad. La tel'ab o da mufrad. O zaman la tel'abu fi'ş-şevari'il muzdahime. Ey gençler, kalabalık caddelerde oynamayın. Beşinci soruya arkadaşlar. İmla el faragat fil cümle. Cümledeki boşlukları doldurun diyor. Yecibu gerekir. Naktule öldürmek. Şeytan fi nüfusina. Nefislerimizde şeytanı öldürmemiz gerekir. Ben eğer hatırlıyorsanız ben size ne dedim? Gene, genellikle gerekir ifadesinden sonra hangi edat kullanıyoruz?
En değil mi hocam?
Hocam mas mastarlaş, mastar yapan en mi?
Aynen. Buradaki en kullanmamız lazım. Nerede en var? B ve C. O zaman A eliyoruz, D eliyoruz, bir de E eliyoruz. Elimizde B ve C kaldı. Evet. Yecibu en naktule şeytana fi nüfusina. Ne'mene min fitnetil alemil harici. Evet. Neden şeytanı öldürmemiz gerekir? Şimdi buradaki hatta yükselen
Hatta hocam.
hatta çünkü için anlamı veriyor. Evet. Hatta ne'mene min fitnetil alemil harici. Altıncı soru imla'il feragat fil cümle. Evet. Cümledeki boşlukları doldurun diyor. Fi icazetir rabi' İlkbahar tatilinde rakibtul kitar. Treni bindim. Akume yapıyorum bir rihletin ile İstanbul. İstanbul'da bir gezi, bir gezme yapıyorum. Evet. Hangisi gelir?
Hocam li de olabilir, hatta da olabilir.
Bir de likey olabilir.
Evet hocam.
Üçünü için anlamı veriyor. O zaman C ve D eliyoruz.
Tamam mı? Yani İstanbul'a bir gezi yapmak için treni bindim. İlkbahar tatilinde. Evet. Şimdi attali'a ala maalimiha. Maalim arkadaşlar önemli yerler. Bilinen yerler. Tarihi yerler. İttila göz atmak. Onun tarihi yerleri, önemleri göz atmak, bakmak için değil mi?
Likey mi oluyor? İçen.
Tamam. Hangi hangisinde için var?
Likey olmuyor mu hocam?
Bakın burada B likey, o da için anlamı veriyor.
Likey hocam.
E, E, N diyor. A, N. O zaman doğru cevabımız B. A ve E alıyoruz. Bu kadar. Evet. Kânetir rihletu kasira. Gezi kısaydı. Fekarrartu. Karar verdim. Ne? En akdi yevmen kamilen. Ala şati'il medine. Şehrin sahilinde, kıyısında tam bir gün geçirmemi, bakın mazdar, mazdar karar verdim. Evet. Neden? لِأَتَمَتَّعَ بِمَنْظَرِ الْبَحْرِ. Denizin manzarası eğlenmek için nedir? Şehrin kıyısında tam bir gün geçirmemi karar verdim. Evet. Li. Doğru cevabımız B arkadaşlar. Yedinci soru.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam her fiilin yanına en getirsek doğru olur mu? Her fiili mastarlaştırsak.
Hayır, hayır olmaz. Bazı yerleri için anlamı vermen lazım. Bazı fiilleri li anlamı vermen lazım. Hayır, her edat bir görevi vardır.
Tamam hocam, teşekkürler.
Aynen. Şimdi limaza neden tahfaza hâzihil ebiyat emsi? Neden dün bu beytleri ezber ezberlemek, tahfaza ezberliyorsunuz? Bu, burada hangi edat gelecek? La, lem, len. Burada soru nasıl olacak?
Hocam olumsuzlaştırıyor da.
Neden dün bu beytleri ezberlemediniz? O zaman lem olacak. O zaman A ve E eliyoruz.
Evet hocam.
B, C de elimizde kaldı. Evet. İkinci cümle يَذْهَبُ الْعَامِلَانِ اِلَى الْمَصْنَعِ السَّيَّارَاتِ غَدًا. İşçiler, çalışanlar evet, yarın arabaların fabrika, fabrikasına gidiyorlar.
Hatta olabilir mi? Bir de len.
Hayır.
Hayır hocam.
Len. O zaman B eliyoruz.
Len olabilir hocam.
C ve D elimizde kaldı. Evet. Yarın işçiler arabaların fabrikasına gitmeyecekler. Şimdi at-tullabu öğrenciler yeteahharune geç kalıyorlar anid durusi daimen. Daima sürekli derslerden geç kalıyorlar.
La değil mi hocam?
At-tullabu
La geliyor bence ama.
aynen. La yeteahharune anid durusi daimen. Evet. Çünkü len olsaydı hocam ne olacak? Nun düşmesi lazım.
Evet hocam.
Değil mi? Ama bu len nafiye olumsuz edatı. Bu fiili muzari'a etkilemiyor. Marfu kalıyor. O yüzden D eliyoruz. Doğru cevabımız C. Evet. Öğrenciler sürekli daima derslere geç kalmıyorlar. Evet. Şimdi arkadaşlar sekizinci cümleye geldik. İmla el feragat fil cümel. Cümlelerdeki boş, boşlukları doldurun diyor. Minel mumkini mümkün. Tezhebe ile suk. Çarşıya gidiyorsun. Teşteril hubz ekmek satın alıyorsun. Sizce?
Hocam baştakini mastarlaştırsak daha uygun olmaz mı?
Aynen. Evet, çarşıya gitmen mümkün. O zaman en gelecek. O zaman A, D ve E eliyoruz. Evet. Şimdi çarşıya gitmen mümkün. Ekmek satın alıyorsun. Neden?
Hatta olmaz mı hocam?
Hocam için.
Hatta aynen.
Aynen.
O zaman doğru cevabımız B. Evet. Ee, ekmek satın almak için çarşıya gidebilirsin. Gitmen mümkündür. Evet. Dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. Havvel ma tahtehu hat ila'l musennel muennes. Altı çizili yerleri tesniye muennese dönüştürün diyor. Ve gayyir ma yelzem ve gerekeni e, şey değiştirin. Talebe muallimus saf sınıf öğretmeni istedi. Minat talibeti öğrenciden en teclise. Evet, sınıf öğretmeni öğrenciden oturmanı istedi. Şimdi bu at-talibe tesniye muennes olacak. Evet. Şimdi ilk şey bakalım. Nerede tesniye muennes var? Talibeteyni, talibeteyni hepsi var. O zaman, o zaman bakıyoruz. Durum. Bu tesniye olduğu zaman ne alıyor? Ye ve nun alıyor değil mi? Mecrur olduğu için öncesi harfi cer var.
Evet hocam.
O zaman e yanlış. E hemen eliyoruz. Evet, çünkü talibetani diyor. Şimdi bunu yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Fiil, o da onunla uygun zamiri eklememiz lazım.
Çünkü bu fiil fail istiyor ve sonrası fail yok olduğu için bir tane birleşik zamir eklememiz lazım. Ne yapıyoruz? İkilik elifi eklememiz lazım değil mi? Eliful ithneyn. Nerede eliful ithneyn var? Bakın teclise, teclisi, teclisi bakın bu mufrad.
A'da değil mi?
O zaman B eliyoruz. Yanlış. E, teclisani bu tesniye. Teclisine sen oturuyorsun. O zaman D yanlış. Elimizde ne kaldı? A ve C arkadaşlar. Şimdi bu af'ali hamselerden olduğu için biliyorsunuz af'ali hamse nedir?
Nun düşer hocam.
Elif, eliful ithneyn herhangi bir fiile muzariyle birleşirse af'ali hamselerden oluyor. Buradaki nasıb edatı var olduğu için nun düşmesi lazım. O yüzden doğru cevabımız A. Bu yanlış çünkü buradaki teclisani nun düşmedi. onuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. İmla el farag fil cümle. Limaza lem.
Hocam önce cinsiyete bakmamız gerekmiyor mu? Elemek için.
Bakın li'enneni çünkü ben antazirukunne. O zaman buradaki kiminle konuşuyor arkadaşlar?
Ee, bayan onlarla değil mi hocam?
Cem'i muannes.
Muhatap.
Yani
Muhataba aynen. Cem'i muannes. Muhataba cem'i muannes. Şimdi bakın. Bakın burada tuhbirni bana haber veriyorsun. Evet. Tuhbirneni. Tuhbirneni. Siz bana haber veriyorsunuz. Yuhbirneni onlar, o bayanlar bana haber veriyorlar. Tuhbirani siz ikinizi bana haber veriyorsunuz. Tuhbiruni siz erkekler bana haber veriyorsunuz. Şimdi A yanlış. Çünkü buradaki bir mufrad ile konuşuyor. D yanlış çünkü bu iki kişiyle konuşuyor. E yanlış çünkü bu cem'i müzekker. Vavul cema arkadaşlar her zaman çoğul erkekler için kullanıyoruz. Şimdi tuhbirneni siz bana haber veriyorsunuz. Yuhbirneni onlar bana haber veriyorlar. Şimdi buradaki bakın entazirukunne bu kaful hitap var olduğu için ne anlıyoruz? O zaman muhataba olacak. Gaib değil. O zaman doğru cevabımız B. Limâze lem tuhbirneni neden bana haber vermediniz? Li'enneni çünkü ben antazirukunne sizi beklerim ruba sa'a. on beş dakika ben sizi beklerim. Neden bana haber vermediniz? Arkadaşlar on birinci soruya geldik. Ne diyor? Yanlış cümleyi seçiniz. O zaman burada ne var? Dört tane cümle doğru, bir cümle yanlış var. Sadece bir cümle yanlış var. Şimdi la tuhmil kıraatel Kur'an ya Hasan. Ey Hasan, Kur'an okumayı ihmal etme. Burada arkadaşlar herhangi bir hata yok.
A'ya geliyorum arkadaşlar. La teşrabne min hâzel mâ. Bu suyu içmeyin. Ya caratu, ey komşular, ey bayan komşular, bu sudan içmeyin. Burada bir, bir hata yok arkadaşlar. Çünkü carat muannes. Bu zaten nun nisbe getirdi. Bir sıkıntı yok. La tashabil eşrara. Evet, kötü insanları e, dost kılma, arkadaş etme. Ya Ahmedu, ey Ahmed. O da burada arkadaşlar bir hata, bir, bir şey yok. La tel'abu bil kurati ya şubban. Ey gençler, top ile oynamayın. Buradaki şubban cem'i müzekker olduğu için e, vav cema'a getirdik. O da bir sıkıntı yok. E, La tusrif avkatakum ya futyan. Ya fityan. Şimdi buradaki arkadaşlar fityan gençler. Evet. Şimdi avkatakum siz. E buradaki la tusrif yani bir, bir zamir eklenmedi ve failimiz yok. Vakitlerinizi israf etmeyin. Heba etmeyin. E failimiz yok arkadaşlar. E, buradaki vav-ul cema'a getirmemiz lazım. La tusrifu avkatakum. Yanlış cümlemiz bu arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız bu. Çünkü yanlış cümle istiyor. on ikinci soruya geliyoruz. O da boşluğu dolduracağız. Limaza lem enne kunne cai'at. Aç. Cai'at açlar. Evet. Şimdi burada arkadaşlar enne kunne. O zaman ne var? Muhataba var değil mi? Karşımızdaki bayanlar var. Onlara hitap ediyoruz. Şimdi tuhbiruni. Evet. Tuhbiruni arkadaşlar ben size ne dedim? Vavul cema'a sadece erkekler için kullanıyoruz. Çoğul erkekler için kullanıyoruz. Ama buradaki ennekunne siz bayanlar. O zaman a olmaz. Tuhbirni bana haber veriyorsun. E bu mufrad B olmaz. Tuhbirani ikinizi e bu tesniye o da olmaz. Buradaki ennekunne caiat bu çoğul. Ha yuhbirneni onlar bana haber veriyorlar. O bayanlar. E zaten buradaki ennekunne siz bu gaibe değil muhatabe. O zaman den yanlış. Doğru cevabımız A. E. Limaza lem tuhbirneni? Neden bana haber vermediniz? Ennekunne caiat. Siz aç olduğunuzu neden bana haber vermediniz ey bayanlar? Evet. Arkadaşlar unutmayın. Çoğul muannesler için nun-i nisve kullanıyoruz. Çoğul erkekler için vavul cema'a kullanıyoruz. Bunu unutmayın. Evet, yani vavul cema'a muannesler için kullanılmaz. Evet.
İmla el feragat. Boşlukları doldurun. Şimdi arada abuhu, babasını istedi. Yeşteri ma yahtacu ileyhi. Şimdi ne satın almak istedi değil mi? Bak mek mak var. O zaman ne gelecek?
En.
En. Nerede D ve E? O zaman A, B, C eledik. Direkt arkadaşlar. Evet. Şimdi limaza tuqabil ahake qabla usbu'ayn fil qarye. Köyde iki hafta önce e, kardeşini neden karşılamak? Burada ne gelecek? Zaten lem. İkisi de lem değil mi?
Evet hocam.
Evet. Geçen hafta, iki hafta önce, isbu'ayni iki hafta önce köyde kardeşini neden karşılaşmadın? Evet. Sonra arkadaşlar e, sonraki cümle nuşahide. Bakın nuşahide görüyor musunuz arkadaşlar? Burada ne var? Mansub değil mi? Bakın büyüteyim biraz. Fethali geldi. O zaman burada ne gelecek? Nasıb edatı gelecek değil mi?
Len.
Len.
Bakın burada lem bir delen, o zaman doğru cevabımız E. Ve D yanlış. Bu kadar. on dördüncü soruya geçtik arkadaşlar. İmla el ferâgat tali. Gelen boşluğu doldurun diyor. El-lâibâtu bayan oyuncular lem. Bakın burada lem gördüğümüz zaman ne olacak? Meczum olacak değil mi? Bakın burada yenzilûne. Bu nun düşmedi. Yani bu rafa durumunda. O zaman eliyoruz. E hemen. Bir de arkadaşlar buradaki bayan oyuncular anlatıyor. O zaman bunlar gaibe değil mi? Gaibe. Ve çoğul. Şimdi tenzile o iki bayan olmaz. Şimdi bakın vavul cema'a var. Vavul cema'a ben size ne dedim? Çoğul erkekler için. E buradaki laibat var. O zaman C olmaz. B ve D kaldı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki gaibe olduğu için, çünkü bayan oyuncular anlatıyor. O zaman yenzilne olacak. Evet. Tenzilne değil. Tenzilne siz iniyorsunuz. Evet. El-la'ibatu lem yenzilne ila ardil mel'ab. Bayan oyuncular oyun alanının sahasında inmediler, gelmediler. on beşinci sorumuz arkadaşlar. İmla el farag fil cümle. Cümledeki boşluğu doldur diyor. Mâzâ yecibu aleyye. Benim üzerime ne gerekir? Bak ben size ne dedim? Yecibu gördüğünüz zaman ne, seç ne seçiyoruz?
En değil mi?
En hocam.
En gelecek arkadaşlar hemen.
Mastarlaşıyor.
Aynen. Yani ماذا يجب علي? Ne yapmam gerekir? Bak ماذا يجب علي en ef'al. Ne yapmam? Yapmam. Zaten fiil bir şeyler yapmak değil mi? Benim üzerime ne yapmam gerekir? Key etehaddesel arabiyyete ceyyiden. Arapçayı iyi bir şekilde konuşmam için ne yapmam gerekir? Zaten en gelecek. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bu nasıb, cezim ve efali hamse konularıyla alakalı sizinle birlikte bazı sorular çözdük. Umarım sizin için faydalı oldu. Ve bu şekilde dersimiz sona erdi.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Şey var mı?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hocam Allah'a emanetsiniz. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Hayırlı geceler.
Evet.